Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Alyoş'umla şöyle bir Action'da açılışı yaptık. Değil mi annem?
Ja.
Orhan gececiydi, o evde yatıyor dedim. Alyoş'la geleyim burada bir Action'ı gezelim. Action'a bakalım bu ne var ne yok. Gel geç annem, yürü. Hah, gel. Şöyle bir burada bakacağız ne var ne yok.
Mama.
Ya annem.
Deze vuilnisbak heb ik.
Ya o sende var değil mi annem? Evet.
Deze of deze?
Pembesini aldıydık sana.
Die is toch mooi.
Bunlar yeni gelmiş herhalde. Daha önce görmedim. Rengi güzelmiş. Gel bakalım başka neler var.
Dat is speelgoed.
Tamam, oraya da gideceğiz birazdan, bakacağız anneciğim. Bunlar da güzel gözüküyor. Yeni gelmiş bunlar herhalde. Böyle sabunluk, diş fırçasını falan koymak için. Güzel gözüktü. Bunlar da güzel. Even kijken. Bunlar neymiş? Buna da böyle kıvırını zıvırını koymak içinmiş. Gel bakalım annem. Bunlar nasıl güzelmiş. Mumluk. Şöyle bakayım. Ana bunlar da yeni gelmiş. Şu mumlara bakın. Çilekli limonlu. <laughs> Pek de,
Papa, ik ruik het aardbei.
he, pek de kokusu yok gibi. Değil mi?
Mama.
Hı hı. Ya. Güzel değil mi anne? Nasıl güzeller. Ayhan saçına da böyle örgü yaptık bugün. Hadi gel bakalım annem. Biz aslında öbür tarafa gidecektik. Gel. Şöyle bir mutfak bölümüne bakmak istedim. Oh ya bak bunlar da yeni gelmiş al ya. Die zijn leuk.
Ik heb ze van de week gezien. Ik weet even niet meer waar.
Aya da böyle bundan istiyor arkadaşlar. Bu neymiş annem bunun adı?
Havuz makarna.
Havuz makarna diyor. Bilmiyordum öyle olduğunu adını. Al tamam, bir tane al bundan. Çok güzelmiş.
Oh, dat is van mij.
Ya. Gel bakalım. Ay. <laughs> Hep de böyle yaz için bir şeyler gelmiş arkadaşlar. Artık yaz geliyor. Oyuncaklar falan gelmiş.
Hadi bak.
Oh ya bay. <laughs> Arkadaşlar Action'dan çıktık. Biz bir Ayla ablaya uğradıydık. Ayla abla yokmuş. İşteymiş. Atlas da ah kaçtı Atlas. Şimdi size şey göstereceğim. Aleyna'nın akşam kızlarla partisi varmış. Aleyna çekmiyorum yengem seni, korkma gel. Aleyna hazırlık yapıyor. Fırına kek sürmüş. Harika bir kek. O yıldızlı kek olacak yengem. Dur kahvemi de alayım. Aleyna da yıldızları çok seviyor. Bu aslında Aleyna'nın kahvesiymiş. Ben kaptım. Alya Atlas'a yem koyuyor buraya.
Hadi bitti.
Tamam annem, çöpe. Şöyle arkadaşlar bakın, Aleyna burada biraz dağınık burası. Kusura bakmayın ama Aleyna burada hazırla. Akşam kızlarla parti yapacaklarmış. Şey partisi yapıyorlarmış. Harry Potter partisi. Hazırlıklara bakın, hazırlıklara. Kızlarla böyle film akşamı mı ne yapacaklarmış, bir şey yapacaklarmış. Çok güzel hazırlamış. Şuraya bir bakın arkadaşlar. Burayı da iyicene şöyle bir süslemiş. Hep böyle detayları düşünmüşler. Bakın. Bakın ay. <laughs> Bakın şöyle şurayı da hazırlamış.
Abla.
Nasıl güzel hazırlamış. Alya'ya diyorum ben birazdan işe gideceğim, çalışacağım arkadaşlar. Alya'ya diyorum sen de gel. Kızlarla parti yapın. Akşam Aleyna abla seni alsın, kızlarla parti yapın annem.
İstemiyorum.
İstemiyor mu? Nasıl güzel bir hazırlık yapmışlar. Size de böyle göstermek istedim burayı. Ben de bir kahvemi içip ondan sonra gideceğiz biz geri.
Ya.
Aleyna yengem, buradaki ışık beni çok çirkin gösterdi. Bu niye böyle oldu?
Üstten ışık düşüyor ya.
Şu üstten ışık açık ya burası arkadaşlar. Bence ondan öyle oldu. Neyse arkadaşlar, size şeyi söylemek istiyordum. Haftaya ayın 18'inde, 19'unda, 20'sinde Expo Fuar var. Hemen şurayı şöyle koyuyorum. Siz de bakın. Arkadaşlar, hepinizi bekleriz. Buyurun gelin. Expo Fuar'da Artisan Keukens da var. Artisan Keukens biliyorsunuz, Ayla abla gelir. Onların çok güzel böyle sürprizi olacak, çekiliş olacak arkadaşlar. Sizin hepinizi bekleriz oraya da. Buyurun buyurun, çıkın çıkın gelin derim. Oraya ben de gideceğim. 2 gün ben de orada olacağım arkadaşlar. Ayın 20'sinden yok 19'undan 20'si 2 gün ben de gideceğim. Belki bir gün Orhan'dan Alya da gelecek yanımda. Aleyna yok. Bu arada Aleyna kızlarla yine bir tatil planları var. Nereye gidecektiniz?
Yunanistan.
Yunanistan'a gidecekler. Hı?
Zakynthos.
Zakynthos'a. Aleyna'ya bakmayın arkadaşlar. Aleyna hiç Hollanda'da durmuyor. Ya Türkiye'de ya başka bir yerde ya tatilde. O hiç burada değil. Onlar olmayacak ama Ayla abla olacak. Ali gelecek yardım etmeye. Sıla olacak. İşte böyle. Haftaya sizi de hepinizi bekleriz arkadaşlar. Buyurun gelin derim. Değil mi annem? Ayoş'um da gelir babasıyla. O da gelecek. Ben yardım etmeye gideceğim ama Alya da ayrı Orhan'la gelecek.
Kime?
Haftaya Expo Fuar'a.
Wat betekent dat?
Evet. İşe gitmeden dedim bir Action'a uğramak istiyorum. Aslında Action'dan birkaç alacağım bir şeyler vardı. Alya'nın yüzünden gezemedim. Alya hep oyuncakların oraya gitmek istedi. Bir de çok kalabalıktı Action. Dedim burada benim iş yerimin orada da Action var. Büyük bir Action. Dedim en iyisi bir gideyim de orayı gezeyim. Şimdi bir hemen giriş yapıyorum arkadaşlar Action'a. Şöyle bir giriş yaptım arkadaşlar Action'a. Action'a bayağı güzel bir şeyler var. Tam böyle girişte bile şunları koymuşlar. Bunlar da benim hoşuma gidiyor aslında da. Ne diyorsunuz yeni mutfağıma arkadaşlar? Bilmiyorum, bence çok aldım. Neyse, önce bir yeni mutfağımı yerleştireyim, ondan sonra bir şeyler alacağım. Bunları gördüm. Bunlar sanki daha önce yoktu Action'da. Böyle telefonun arkasına takıyorsun ya magnet. Parmağını geçiriyorsun. Sanki daha önce bunları görmedim. Bakalım arkadaşlar, bayağı burada böyle bu Action'da bayağı bir şeyler varmış.
Şöyle bunlar artık çok moda oldu. Herkes bunlardan alıyor. Böyle boyama falan yapıyor arkadaşlar bu kalemlerden. Dedim size de göstereyim buraya gelmişken. Buraya aslında hiç gelmiyorum. Bunu geçen Alya'ya aldıydım. Slime yapıyor. Slime'ın içine atıyoruz bunu. Baya böyle burada da elektronikler. Nasıl çok çeşit varmış. Bakın bunlar çocuklar için gelmiş. 10 euro. Şöyle de var Pokemon'lu. Güzel. Bunu geçen arkadaşlar şeyde gördüm. TikTok'ta bunun içine böyle bir şeyler koyup yanına götürebiliyorsun. Hatta bakın buna böyle şeyler koymuşlar ama mesela tatile gidince içine kıvırını zıvırını parfüm falan ne bileyim ne bunları koyabiliyorsun arkadaşlar. Güzelmiş aslında böyle. Bakın 8 euroymuş o da. Şöyle aslında burada da bir böyle mutfak eşyalarına bakmaya geldim arkadaşlar. Burada neler var diye. Bakın şöyle ekmek kutusu var 8 euroya. Bu da güzelmiş. Ana şuna bakın, su içme şişesi. Güzel şeyler var burada da. Şimdi bunlar hep geldi yine Action'a. Ay nasıl ağır. Aslında böyle şey sunumluk güzel de tam olarak nerede kullanacağımı bilmiyorum. Bakın bu da çok hoş. Şöyle 6 euroymuş. Aa bu çok güzelmiş. Bu da çok güzel, 6 euro. Bakın arkadaşlar. Bu neymiş kız? Bundan ne yapılır? Ne yenilir? Çok da hafifmiş. Allah Allah. Sunumluk herhalde. He, sunumluk arkadaşlar bunlar. Güzel. Sunumluk olarak güzeller, evet. Bunlar sanki hiç görmedim daha. Bakın arkadaşlar. Güzel gözüküyor onlar da. Şurada dedim bir mutfak şeylerine bakayım. Bizim oradaki Action küçük, çok şeyler olmuyor. Şöyle tencere seti 7 parçaymış, 30 euro. Tavalar. 3 tanesi 25 lira falan. Güzel gözüküyor.
Bu da hoş duruyor. Bunlar var. Bunlar da hoşmuş. Renkli renkli. Şöyle bunlara bakıyorum arkadaşlar. Aslında böyle bunu istiyorum bundan bir tane ama coffee yazacak üstünde. Şeker değil de. Bunların hepsinde de şeker yazıyor. Coffee'yi koymak için kahve şeyin yanına. O burada yok maalesef. Bizim orada da göremedim. Sadece o şekerli vardı. Neyse. Nasıl bir güzel halıymış arkadaşlar bunlar. Bakın şöyle 12 euroya. Rengarenk. Ay arkadaşlar, Raçan'a geziyorum bu büyük Action'da. Şöyle bir de şu havlulara bakayım. Güzelleri var mı? Bunlar büyük havluymuş. Mutfağıma göre diyecektim ama yok. Vay vallahi dedim en azından buraya geleyim, Action'ın gezeyim. Aya'dan bir de kalabalık her yer. Aya sadece oyuncaklara bakmak istiyor arkadaşlar. Bu Action da güzel ama büyük ya. Her şey var. Ha, neyse oyuncakların yanından hemen geçiyorum, hiç bakmıyorum arkadaşlar. Bugün hava bayağı sıcak. Niye bilmiyorum arkadaşlar. Kendimi aslında çok iyi hissediyorum. Hava sıcak, böyle mutluyum, ne bileyim ne. Ay bir başım ağrıyor bugün. Niye böyle oldu bilemedim. Böyle sanki başımın ağrısından gözlerimi açamıyorum arkadaşlar ya. Of, bu niye böyle oldu şimdi bilemedim. Action'dan arkadaşlar şöyle şeker aldım. İş yerinin orada böyle arada koyuyorlar şeyin içine. Ben de aldım şimdi dedim onlar ben de koyayım. Öyle gördüm 85 kuruşa ucuzlamış bunlar.
Bu şekerlerden aldım. Ondan sonra şimdi doğru işe gidiyorum arkadaşlar. Başka da bir şey bulamadım. Aradıklarımı bulamadım. Böyle TikTok'ta falan birkaç bir şey gördüydüm. Action'a dedim bir bakayım onlara. Göremedim. Neyse. Hadi bakalım. İşe gideyim bakalım bir de işte ne var ne yok. Ben geldim arkadaşlar, bu arada işteyim. Şöyle şunun içine dedim. Bakın bundan aldım, bundan aldım. Arkadaşlar böyle almış koymuş dedim, ben de azıcık bir şey koyayım. Ben de tabii ki Türk şekerleri aldım. Action'daydı arkadaşlar, 85 kuruşa ucuzlamış. Ben de bunlardan koyayım dedim. Ben de şöyle. Alt dedim bir karıştırayım. İşte böyle arkadaşlar, bilmiyorum. Bugün kendimi hiç iyi hissetmiyorum ya. Niye böyle oldu bilmiyorum. Bizim iş yerinde de işler kalabalık vallahi. Bir tane kadın sabah düşmüş, polis gelmiş, ambulans gelmiş. Çok mu doldurdum? Neyse. Neyse şimdi ben arkadaşlar bunu buraya koyayım. Ondan sonra da artık işe başlayacağım. <laughs> Böyle şekerle mekerli olmaz. Şöyle. Bugün de hava çok sıcak. Ondan mı acaba benim başım ağrıdı? Biraz da böyle burnum falan tıkalı. Belki sesim böyle bir şey geliyor. Değil mi? Farkındayım ben de. Neyse arkadaşlar, videomu kapatıyorum. Görüşmek üzere inşallah. Bir sonraki videoda artık size mutfağımı falan da göstereceğim. Çünkü Orhan bu arada evde Alya'dan boya yapıyor. Mutfakta boya yapıyorlar arkadaşlar. İşte böyle. Az kaldı arkadaşlar. 2 gün, 3 gün. Bugün hangi gün ya? Cumartesi. Salı günü mutfağıma takacaklar arkadaşlar. Ondan sonra da artık o mutfak videolarımın hepsi gelir. Temizlik yaparız. Ondan sonra mutfağımı yerleştirmem lazım yeniden. O zaman da zor işler başlıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. <laughs> Böyle mutfaksız rahattım. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videomuzu beğenin, yorum yapın ve abone olursanız seviniriz arkadaşlar.